Sarısının. Neyse arkadaşlar, hepinize arkadaşlar gibi videolar karşınızdayım. Sizlerle ekranda toto sallıyorum. Neyse devam edelim. Lan bizim açlığımız yok arkadaşlar. Kesin 1.0 10 mu nedir? Sürüm nerede yazıyor onu da bilmiyorum ki. Ha. Ha sürüm yazmıyor lan.
Sürüm mü yaz?
Ya bu sürümün kaç? Açlık yok lan oyunda. Bir kendimizi bir yaratıcı da alalım.
Olarak kaç tane elmas alacaksın? Veya zümrüt mü alacaksın? Ne alacaksın?
Netherite. Ha kamera var la bu ne?
Kamera mı?
Merak ettim.
Ya kanki bunu ne yapıyorsun? Ay yapma.
Lan bu okmuş.
Ay, ok mu?
Doğru, bu doku paketi. Di.
Kamera bak kanki, kamera bir şey.
Yok lan bu. O yok.
Yani.
Evet, doku paketi var oyunda. Arkadaşlar oyunda doku paketi var.
Ya sen niye öyle?
Dur kendimize bir şey yapmıyoruz. Dur ben game mode'dan çıkayım. Bak çıktım game mode'dan. Ama bize neden açlık yok onu merak ettim.
O zaman kanki saat mi? Ne vuruyorsun sen?
Ha bak burada. Burada like atıp abone olun.
Aa, vurma lan.
Bunlar ne? Ace moda mı girelim?
Bilmiyorum. Hangisi? Hangisi?
Start mı ne ki?
Bilmiyorum, bas bir. Start up mı? Olmuyormuş kanki.
Ha şeye basalım değil mi? Helal olsun. Çekil çekil demeye bastım.
Aa kanki tamam.
Bastım.
Ay.
Erkek ay. Ay neye bastım?
Ne oluyor lan?
Gel kanka ben seni de göreyim.
Tamam kanki. Gel gel yanıma gel. Tamam.
Like atmak zor. Ay.
Oğlum ne vuruyor?
Canavar var. Al senin canın çok.
Oğlum ben orada mıyım?
Dur dur bir saniye ışığı full açayım.
Aa ben de buradayım.
Ah kanka.
Oğlum ne vuruyor? Kanki oğlum düşüyor muyuz biz? Burası. Ha ben seni.
Dur dur ben game mode'da şey alacağım.
Kaç Evet. Evet.
Meşale alacağım.
Fener evet meşal. Nasılsınız?
Bekle kanka. Ben olursa netherite kılıç alırım vallahi acımam.
Tamam oğlum sen vurma.
Bak meşale alıyorum.
Tamam hadi.
Bir tane de netherite kılıç.
Oğlum
Ben de niye kamera?
O ne lan?
Kanka bu yay var.
Oğlum ama neyi sıkayım?
Bana sıksana bir onunla. Bak. Bana tıklıyor.
Dur la bir çık şuradan.
Niye tipimiz yok?
Aa bu gece görüşüymüş lan.
Ha.
Neyse meşaleydim.
Bir şey var. Ha.
Gel kanka gel. Aa dur lan yüzünde.
Oğlum ne yapıyorsun?
Ha yüzün beyaz.
Evet. Bir kanki.
La.
Ha hadi gel başlayalım.
Kamera güç 3.
Hangi kapı?
Gel şu kapıya gel.
Ne oluyor lan?
Aa.
Burası kanları takip edelim.
Gel şurada bir sandık var. Gel gel.
Aç.
Koşamıyoruz.
Ben de.
Bir şey yok.
Bir şey yok mu? Aa, kanki ama kanlar izleri var. Kanlar izlerini takip edelim.
Aynen lan.
Onun bunlar ne lan?
Dur düğme var düğme.
Hangi?
Yok mu? Aa buraya bir tane.
Aa, ne? O zaman kapıdan gideceğiz. Açıyor mu?
Girdim. Gel buraya gel.
School mu diyor? Lan kim konuşuyor? Aa bak burada da var.
Burada bir şey yok.
Değilmiş lan.
Yok işte.
Ha, kanki ona da sen bak.
Yok hiçbir şey çıkmıyor.
Abi niye hiçbir şey? Burada canavar mı var? Oo yok ben. Aa sandıklar, sandık. Çıkmadı. Ama şey yok. Ne oluyor lan?
Kanka. Bana yere bak.
Adamın kanki.
Kanka bak ne yapıyorum.
Bu kapı. Aa.
Kanka gel bak. Aa bak burada yine var. Burada yok.
Kanki sandıklara bak, sandık.
Dur sandık var burada kanka.
Burada da çok var burada. Ben bakıyorum bunlara anlaşılıyor. Oğlum niye hiçbir şey?
Gel şuradaki şey girek.
Aa bak bir tane daha da burada.
Gel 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 gel.
Hangisi? Kaçıncı room? Ha tamam. Ben niye? Aa tamam.
Hepsine tek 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 bakmalıyız.
Oğlum ben buradan gidemiyormuş. Kanki kameranın şeyi de var. Şarjı. Bir tane sayfa yedik yani yaratıcının. Kanki bir tane
Gidiyor mu ki o?
şey odaya bakamamıştık.
Gel gel burada.
Odaya bakamadık bir tane.
Gel gel burada başka odalar var. Aa bak kan koymuşlar içine.
Neresi? Nerede? Hangisi? Nerede? Ha.
İçine giremiyorum. Ha girdim.
Bakayım.
Bıcı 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 bıcı.
Bakayım.
Bıcı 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 bıcı.
Kanki.
Osuracağım. Oh! Rahatladım be.
Gitti mi? Kanki.
Tuvaletim gitti kanka. Gel gel burada. Burada var.
Hangisi?
Gel gel buradayım.
Göremiyorum.
Buradayım.
Ha tamam. Tamam oğlum gördüm. Seni ben göremiyorum. Ha tamam şimdi görüyorum. Çıktı mı? Bak sandıkta da var. Ama abi buradan hiçbir şey çıkmıyor boş. Ah gidemiyorum. Çıktı mı?
Çıkmadı.
Ses mi geldi? Acaba burada kim var? Hayalet var mı?
Gel. Ver. Ya hepsinde sınıf var da sen diğer sandığa bak hadi. Hep ben bakıyorum ya.
Abi iyi de yok. O ne lan? Ne yaptın?
Meşale koydum.
Oğlum yapma, yok ben korkuyorum böyle. Abi hiçbir şey çıkmıyor ki. Sanki. Oha ben az önce... Sen neredesin?
Buradayım.
Oğlum neredesin?
Buradayım arka. Kanlara bak.
Göremiyorum. Ha tamam şimdi.
Yerde nedense adamlar var. Alkoller var.
Alkoller mi?
Gel gel.
Oğlum adamlar niye?
Her sınıfa bak.
Ama hiçbir şey çıkmıyor.
Hadi diğer sandığa bak. Yine belki bir şey
Sandığı açtım. Ha var var. Buldum. Göster al.
dedim ben sana.
Kanki al.
Dur dur ben buradayım, getir bana.
Biliyorum anlaşıldı tamam. Al kanki.
Dur alırım ben.
Hah burada.
Evet aldık çünkü ben video çek.
Oo. Kanki.
Elimdeki şey gitti ben. O zaman meşaleyle gideceğiz. Al kanka.
Oğlum ben bir şey göremiyorum.
Ya şeyi tak, maskeyi.
Maske ne?
Sen galiba onu da attın yanlışlıkla, gel. Ha?
Bir yer var. Kanki alsana şey. Ne oluyor lan?
Kanka bana gelmedi. Kanka bana gelmedi.
Hı. Alsana.
Gelmedi bana. Envanterime gelmedi. Geri alacağım onu game mode'dan.
Acaba şarj mı bitti?
Yok game mode'dan geri al.
Play Stones bir şey diyor da ne?
Dur game mode'dan.
Turn mode diyor. Ne diyor lan bu?
Dur bir.
Kamera nerede? Şeydeydi, kılıç. Nerede? Evet oradaydı.
Dur şalter lazım bana. Çünkü o kırıldı bana gelmedi.
Kırıldı mı?
Evet. Yere koydum ya.
Kanki ama bir yer parlıyor. Bir yer parlıyor. Kanki bir yer parlıyor.
Ben işte oraya şey koydum.
Aa taş keçisi de var. Bu ne lan?
Her yerde var. Dur dur. Nereden bulacağım ben şalteri ya? Ha bak buradaymış. Bir tane nasıl alacağım?
Aa kanki.
Nerede? Ha bu. Bu değil mi bu?
Tamam. Kanki şey kamerayı alsana gece görüş.
Bende o var.
Ha tamam başlayalım. Aa bak bu.
Ha ben çıkınca sende de çıkıyor.
Hı hı. Bak bir tane sandık var. Hiçbir şey.
Kanki ama yok. Adam gibi oynuyor. Aa bir san yok. Bu ne lan? Kanki açsana bu işi.
<laughs> Açtım.
Ha tamam dur.
Hep arka.
Aa buradan bir tane sandık duruyor.
Hep oradaydı.
Ha. Abi bunlar kanlar izleri bize bir yol mu gösteriyor? Baktın mı?
Yok, her yerde var bunlar.
Tamam mı?
Baktım boş boş.
Ya hiçbir şey yok ya.
Ya şuraya girebilsek iyi de ortaya yok. Burası dışarısı.
Aa, ben giremiyorum. Ben giremiyorum. Uf adamları çok güzel olmuş.
Çıkarken kapıyı kapatma.
Niye?
Nerede olduğumuzu
Sandığı baktın mı?
baktım.
Niye
Burada da yokmuş. Kapıyı kapatma.
Niye?
Sonra buraya tekrar geliriz. Tekrar bakarız.
Aa doğru, ipucu olur. Şu, birisi şey yapabilir. O kim açtı?
Sen oraya bak, ben buraya bakacağım.
Ha. Aa delik var burada. Ya abi bir şey çıksın ya. Gözünü seveyim. Kaç saattir bakıyoruz. Oğlum ben gidemiyorum. Karakterim yok. Burada hiçbir şey yok abi. Kanki o sandıklar var mı? Sen niye ateş ediyorsun bana?
Tabii aşkım.
Kanki bak burada sandıklar var. Oo.
Baktım olmaz.
Aa sandıkları var. Aa o zaman buraya. Kanki ama hiçbir şey yok ki. Birisi bari gibi. Oğlum benim çok azıcık canım kaldı.
Kim attı?
Kanki atma. Sen öldürüyor.
Evet. Git oraya.
Tamam.
Kanka bak ben buraya bir sürü şalter koyuyorum. Çünkü 64 tane var. Gitmesi lazım bana.
Hı.
Ben
Aa kapı açık. Biz buraya gelmişiz. Oo. Biz yuvarlak yaptık.
sana dedim.
Yuvarlak yaptık.
Yok ben sana aç oraya git dedim ya.
Aa bir tane kapı kaldı.
Yok yandaki kapıya girdin mi?
Ben bütün hepsi... Biz yuvarlak yaptık kanki. Bir şey çıkmadı bir bok. Şalter hariç. Şalterle ne yapacağız? Ha? Ha.
Vallahi yuvarlak yaptık.
Sandığı alamıyorum. Ha tamam. Ne oldu lan?
Kanka onsuz koşamıyoruz.
Ama kanki ben bir şey göremiyorum.
Kanka ben etrafa meşale koydum. Dur. Yemodaymış. Kanka gel ben et. Işığını tam aç.
Hı.
Işığını tam aç.
Ha tamam. Bir ses geldi.
Kapıya birisi mi?
Aa gel gel. Bari biz hiç bakmamışız. Çabuk yanıma gel.
Kanki emin misin? Işıkları kapatınca belki bir hayalet saldırıyor.
Evet hepsi. Yok burası kapalı. Yanıma gel yanıma. Işınlan istersen.
Geldim işte.
Dur gel gel.
Kanki.
Orada şalter koymak için bir yer var. Yine de gel gel. Buraya da bak. Dur dur. Gel. Bak görürsün işte. Bak şurada.
Ama buraya mı? Ha nerede o?
Bak.
Ha.
Şimdi bak sen şuraya bak.
Aa. Tamam.
Şuraya.
Oğlum burası niye o kadar?
Kapalı. Sen gel şuraya oraya bak sen.
Bakıyorum ben. Niye? Bak.
Yok. Buraya bak. Önce hep arkadaki şeyden çık.
Niye bu şey var? Burada olmaması lazım. Kitaplık alan seni göremedim.
Hepsine değişmiş.
Kanki ne yapacağız ki?
Bak koyuyorum oraya.
Aa şalter var burada.
Ha işte ben oraya koydum. Ah.
O ne lan?
Açıldı. Ben açtım.
Kanki.
Açtım açtım.
O ne lan burası? Ha.
Ha çünkü bu arada ben maskeyi takmıyorum. Tekrar söylüyorum. Çünkü koşamıyoruz.
Aa bak bir tane yer var sonunda. Aa bak burada.
Oh.
Uf. Oğlum ben diyorum ki
Gel gel buraya kazalım, belki yukarı çıkarız gel.
çıkılmıyor. Aa.
Yok yer yok ki. Yukarıda ama yer var.
Boşuna. Aa, bak buraya bakan.
Ya oraya tekrar bir bakalım gel. Burada belki bir şey vardır.
Sen nereye girdin? Ha. Hayalet olma. Ses mi geldi? Hangi bir ses geldi az önce? Duydun mu?
Buraya bakmamışız gel.
Diye. Ses geldi.
Yok duymuyorum.
Canavar var. Canavar var mı?
Yukarı ben hileyle mi çıksam ya?
Yok oğlum. Peki niye?
Nasıl çıkacağız ki?
Kim yaptı ki burayı? Birisi kesin. Kanki. Yok kanki gel hadi. Buraya gidelim.
Ha bak ben şeyi merak ettim. Gelsene be.
Aa ben buraya girebiliyorum.
Gel bir gel gel bir şey diyeceğim. Bak biz yukarı çıkıyoruz. Ama yok aşağısı farklı yer. Baksana. Biz aşağı iniyoruz.
Tamam.
Biz yukarıdaydık aşağı iniyoruz.
Ben sen az önce hızlandırıyor musun?
Acayip hızlı koş.
Yok gel biz başka bir yerdeyiz gel. Şu kapıları kapalı.
Var.
Buraya bir tane şalter bulacağız o zaman. Herkes başka bir yere baksın.
Anlaşıldı, tamam.
Gel sana meşale vereyim 20 tane. Dur gel gel.
Senin kaç tane kaldı?
Gel oradan daha çok. Al. Git. Daha çok attım. Al. Hadi. Sen bak. Ama kapıyı sakın kapatma. Ben bu tarafa, sen diğer tarafa hadi.
Kanki eğer birisi varsa her yere bize geliyor.
Tamam ben.
Al. Burada her yere sandıklar koydum. Burada da geliyor. Ha.
Şalter bozuldu, hemen bana. Arkadaşlar siz de abone olun, like atın. O kadar oynuyoruz ya. Gördüğünüz el sporu.
Kanki ben meşale koyacağım.
Parmağımıza vallahi bir kas var. Anlatamam. Zombi mi var mı?
Duydum. Yandan mı?
Zombi sesi geliyor.
Evet ben işte dedim sana diye ses geldi.
Zombi sesi işte. Niye söylüyor?
O zaman nerede bu? Kanki ben niye meşale koymuyorum? Ben sen koyuyorum. Oha ben geliyor ki
Ben sıralara çok
Kanki birisi seslendi bana.
duydum.
Ses geldi. Kanki kapıyı açtığım zaman ses geliyor.
Baktın mı sen buraya?
Neredesin? Evet ben buraya baktım.
Dur.
Baktım.
Lan şeyden geliyor Kaan da zombi sesi.
Aa.
Öf ya Kaan ya.
Evet ama yo burada da ses geldi az önce duydum. Buradan kapıyı açınca ses geldi.
Kanka kapı açık olanlara sen girdin değil mi? Mesela buraya girdin değil mi?
Evet ses geldi diye.
Buralara girdin.
Yok ben buraya girmedim. Girecekken
Gir gir. Buraya sen bak, ben buraya bakayım.
ses geldi. Gerçekten bir ses geldi. Oğlum bu örümcek ağ mı ne lan?
Bana da geldi. Duydum ben de.
Abi ben böyle arayamam ki. Kaç saattir arıyoruz.
Aramamız lazım. Önce çıkmıştı. Şimdi çıkmak zorunda.
Kanka sen kaçıncı? 22. 27. Kanka ben meşale koyamıyorum.
Böyle.
Şimdi koyabiliyor musun?
Yok, koyamıyorum. Aa, şimdi koydum.
Nasıl koyuyorsun?
Koydum.
Nasıl koyuyorsun?
Tamam.
Sen koyamamışsın ya.
Ya bak şu şeyler var.
Ya da meşale kapı kapalıysa yerine meşale varsa diğerine de at meşale. 10 tane var. Her bir odada bir tane meşale kullan. Tasarruf olsun.
Bunu biliyor musun?
Ha burada bir.
Bir şey buldun mu?
Yok, arıyorum hala.
Game mode'dan inşa şey alsana.
Hı.
Şöyle yani.
Şalteri koyacak yer yok.
Evet. Nasıl? Yok mu hiçbir şey?
Yok, onu bir bulalım. Şalteri koyacak yer sonra.
Tamam, burada yok.
Orada olabilir, burada ters.
Nerede?
Yok yok. Öyle değil, orada.
Aa bak en son indiğimiz noktaya geldik.
En sonunda da çıkartıyorsak çok garip olur.
Ne oldu bir şey?
Bunu açtın mı?
Evet.
Gel.
Ha. Güzel burası garip.
Evet, burada ters işte. Orada diğer taraf oluyordu şimdi. Ah, buldum, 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 buldum.
Ne? Şalter?
Şalter, şalter, şalter.
Onu game mode'dan yapabilirdik de.
İşte hile olmasın ya.
Ha, tamam. Peki nereye şalteri koyacağız?
Bakıyoruz. Aa, az önceki yer. Aa, burada da bir tane sandık varmış. Neyse gel buradan gel.
Ben gideyim. Ha. What?
Biz yukarıda değil miydik?
Biz yukarıdaydık. Bir tane şalter.
Yok, biz aşağı indik.
Nereye? Bir tane kaldı mı?
Şey.
Bir bakalım. Bak burada bir tane var. Bak görüyor musun?
Tamam da onu koyalım işte. Çünkü aynı kapı. Gel aşağıda son bir kere bir gezinelim. Belki görmemişiz.
Hı hı. Var mı kanki?
Bakıyorum. Arkadaşlar siz görüyorsunuz mu? Açmadık.
Ben tam emin değilim. Yoktur. Veya var. Veya gözden kaçırmış olabilir.
Yok yok.
Yukarısı o zaman. Kanki.
Yukarıya baksan.
Ben kim, ben mi? Bakayım ya. Kapıda sadece bir tane kaldı kapıda. Çıkar mı ki acaba? Tam emin değilim.
Buraya bakmamışız.
Aa bak burası ne? Aa yok.
Ay.
Ha? Kanki ben bir yok lan.
Bir yol buldum ben. Kanka ben bir yol buldum. Ben bir yol.
Nerede buldun?
Aşağı gel. Şey yanıma gel kanka. Gel kanka şurası. Aşağısı.
Evet. Biz orayı açamadık önce. Lan.
Ya boşuna.
Aynı yer.
Kanka aç. Meşe şey lazım şarkı.
Dur.
Bakayım.
Açtım açtım.
Dur. Ha.
Vallahi açtım arkadaşlar. Like atıp abone olun.
Oğlum birisi, ay pardon. Birisi çıkacak. Kesinlikle.
Oy dur dur ben Game Mode'dan meşale alacağım. Ya da benim bitti dur. Bekle. Bir şey yapma dur dur.
Al kanki. Ben sana vereyim.
Sana da alayım.
Al.
Dur.
18.
Hepimiz alalım gel.
Al. Ben bakacağım.
Açıyorum gel.
Tamam ben 60. Oha. Tamam ben aldım ben aldım.
Kanka ben birazcık yaptım baksana.
Kanka benimkisi niye olmuyor?
Bak. Birazcık yaptım abartma.
Kanka baksana görüyor musun?
Evet. Macera boyutu. Bakalım. Yok hayatta kalma. Bak işte oluyor mis.
Ha.
Kanka dur dur birazcık daha da sana atayım.
Olmuyor. Olmuyor kanki olmuyor. Bak olmuyor. Bak kanki iyi izle. Ha? Oldu mu? Olmuyor. Yok benimkisi olmuyor.
Ama azıcık kullanırsın işte böyle.
Neyse tamam sorun olmaz başlayabiliriz.
Böyle az az kullanırsın. Ya da ben sana bunu atayım gel gel.
Kanki. Kamera mı?
Evet. Al kanka. Gece görüş kamerası.
Açayım mı?
Lan bana da geliyor ki.
Tamam.
Koşamıyorum.
Tamam o zaman.
Ben etrafı aydınlatırım sana.
Bunu yiyecek misiniz? İyi. Tamam ben şimdi yiyeceğiz.
Ha gel gel. Gel gel.
Ne oldu? Aa.
10 dakika sonra.
Tamam. Kanki birazcık mantıksız bir yer yaptılar. Çünkü bir aşağı.
Hiç kapı yok ki.
Tamam kanki biz o zaman soruyoruz.
Ha gel. Burada bir yer var.
Kanki ben önden gidiyorum.
Dur yok ben önden ben.
Tamam.
Ben şeyleri
İlk kanki sana saldıracak eğer kimse.
yok meşale.
Sonrasında ben kaçacağım.
Hadi gel.
Bizim bildiğim değil. Eğer bir şey varsa gece görüş kamerası var.
Aa gel. Gel gel kapı var kapı.
Kapata anlaşıldı tamam. Var mı? Aa kesinlikle burada bir şey var.
Sandık. Ha buton.
Evet.
Ya çok hızlı buluyor.
Evet oğlum. Şu aşağı
Ya dur burada bir tane sandık var.
tamam.
Gel gel burada başka şeyler var.
Yok.
Yok gel ileride gel gel.
Gel şurası evet ileride.
Aa, evet burada gel.
Aa buton. Bu ne?
Açtım gel.
Sanki burada da buton var.
Gel gel ben buradakini açtım.
Ha.
Burada bir tane daha bir şey var. Dur ilk şunu bir açalım. Gel gel. Yanıma gel.
Geliyorum. Çıktı mı?
Bu sandık boş. Gel şurada bir yer var gel.
Boş değil.
Aha sandık. Aa merdiven var. Dur dur sandıkları açayım.
Kanki
Aa buldum buton.
merdiven var.
Dur buton buldum. Belki bir tane daha onu gördüm. Dur oradakini açalım mı?
Ne? Evet.
Gel oradakini açalım. Dur belki aşağıda yerde vardı.
O ne lan? Ha.
Gel göstersene o yeri bana.
Neresiydi? Bak kanki buton. Neresiydi o? Bu çok karmaşık yer. Kanki biz devam edelim gel.
Biz evet ya sonra oraya alırız.
Evet, karmaşık yer şimdi oldu.
Buton var ama.
Kanki bak burada da vardı az önce. İşte.
Az önceki yer işte.
Kanki merdiven var. Gidelim mi aşağı veya yukarı mı?
Gidelim gidelim.
Ay yukarısı yok. Kanki yok olmuyor, gitme.
Oo! Gel gel gel.
Kanki aç. Yok.
Bu ne? Gel gel. Bir tane daha da var merdiven. Gelme gel. Şaka şaka gel gel gel.
Tamam ilk kim gidecek?
Hayır bak ben buradayım zaten. Bak o. Hadi.
Nerede o? Sen neredesin?
Gel gel yukarıdayım.
Yukarıya.
Gel bak onu buraya takacağız.
Tamam.
Taktım. Dur dur. Ha, sandık.
Oğlum biz buraya gelmiştik ya.
Yok işte çağatayla burayı açtık. Dur. Burada sanki birisi vardı. Bir şey vardı.
Gece görüş kamerasını açayım mı?
Yok.
Aç deyince aç.
Duydun mu?
Açayım ben dur.
Açma açma.
Niye?
Koşamıyoruz.
Tamam da bir şey olunca bir bakalım.
Az önce nasıl? Dur dur burada buton var. Dur dur başka sandıklar var. Onları bak.
Oo bir şey vardı önünden geçti. Bak ama siyah bir şey geçiyor.
Kanka az önce işte benim o benim skinim siyah.
Yok yok bak şuraya. Şuraya bir yerlere bir şey giriyor.
Ben de görüyorum.
Siyah.
Pencerede sanki biri gidiyor.
Evet.
Kanka bir şey diyeceğim bak.
Bu ne lan burası? Aç aç.
Açtım.
Ne oluyor lan? Biz bir şey yap.
Ay.
Aa ne?
Kanka.
TN.
Kaldı.
Biz neredeyiz oğlum? Bitti. Oyun bitti. Oyun mu bitti?
Tamam işte. Neyse arkadaşlar oyundan bu kadardı. Dur lan start'a bir basalım. Başlar mı başlıyor?
Yok.
Neyse benden bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.